Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün muhteşem sosuyla fırında çupra var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bize yazmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle balığımızı temizleyerek başlayacağız. Bugün mutfağımızda kocaman bir çupra balığı var. Öncesinde balığımızın hemen hızlı bir şekilde pullarını temizliyoruz. Ardından balığımızın hemen şöyle karın bölgesinden başlayıp kafaya doğru karnını açıyoruz. Evet, balığımızın içini boşaltıp ve geri kalan kısmını çeşme altında güzelce yıkıyoruz. Balığımızı suyun altında tertemiz yıkadıktan sonra tekrar tezgahımıza aldık. Şu yan taraftaki süzgeçlerini koparıyoruz. Daha sonra balığımızın gövdesine birkaç çizik atıyoruz. Çiziklerimizi şöyle yarım santim, bir santim aralığında biraz derin atıyoruz. Bu, Bu çizikler balığımızın daha güzel pişmesini sağlayacak. Balığımızla ilgili bütün işlemler bittikten sonra şöyle biraz tuzluyoruz. Bu arada çupra nasıl ayıklanır, nasıl temizlenir, filetosu nasıl çıkarılır öğrenmek isterseniz hemen yukarıya linkini bıraktığımız videomuzu izleyebilirsiniz. Evet, balığımızı güzelce tuzladık. Biz diğer hazırlıklarımızı yapana kadar balığımız bu şekilde bir beş on dakika bekleyecek. Sıra geldi balığımızı lezzetlendirecek o sosu hazırlıyoruz. Öncesinde ufak bir kaseye biraz zeytinyağı alıyoruz. Ardından içerisine bir yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım tatlı kaşığı sarımsak tozu, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon ve yarım limon suyu ilave ediyoruz. Ve bütün hepsini güzelce çırpıyoruz. Evet, balığımıza lezzetini verecek olan sosumuz hazır. Evet, şimdi balığımızı bir tepsiye alıyoruz ve hazırladığımız sosumuzu balığımızın üzerine döküyoruz.
Güzelce her tarafını bu sos ile kaplıyoruz. Şimdi sıra geldi balığımızı fırın için hazırlamaya. Öncesinde bir adet soğanı halka halka doğruyoruz. Yine bir adet limonumuzu ince ince dilimliyoruz. Sebzeleri hazır ettikten sonra tezgahımıza bir adet yağlı kağıt seriyoruz. Öncesinde soğanlarımızla balığımıza altlık hazırlıyoruz. Sosumuzun içinde biraz dinlenen balığımızı soğanların üzerine alıyoruz. Ardından balığımızın hem biraz iç kısmına hem de biraz üzerine defne yaprağı yerleştiriyoruz. Son olarak dilimlediğimiz limonlarımızı birkaç tane balığımızın yine içerisine ve birkaç dilim de üzerine yerleştiriyoruz. Ve şimdi yağlı kağıdımızı balığımızın üzerine katlıyoruz. Kenarlardan sıkıştırarak balığımızı yağlı kağıt içerisine hapsediyoruz. Evet, balığımız bu şekilde fırına gitmek için hazır. Şimdi hemen yanına çok basit bir şekilde garnitür hazırlayacağız. Ben sebze olarak brokoli, havuç ve bir de patates kullanacağım. Dilediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Öncesinde patatesimi hemen hızlıca soyuyorum. Soyuyorum. Aynı şekilde havucumu da soyuyorum. Bölüyorum. Soyduğum patatesimi iri iri küp küp parçalara bölüyorum. Doğruyorum. Havucumu da iri dilimler halinde doğruyorum. Son olarak brokoliyi de şöyle saplarından ayırıyorum.
Büyük olan parçaları biraz daha küçültüyorum. Ve hazırladığım sebzelerimi de balığımı sosladığım tepsimin içerisine aktarıyorum. Şöyle tepsinin içinde karıştırarak sebzelerin de biraz sosla kaplanmasını sağlıyorum. Tekrar tezgahıma yağlı kağıt alıyorum. Sosladığım sebzelerimi yağlı kağıdın üzerine aktarıyorum. Sebzelerimi eşit dağılımda yerleştirdikten sonra tıpkı balığımda katladığım gibi yağlı kağıdı katlıyorum. Ve yine kenarlarından sıkıştırarak ediyorum. Sebzelerimi de yağlı kağıdın içerisine hapsediyorum. Evet, artık sebzelerimiz de fırına gitmek için hazır. Evet, şimdi tepsimize hem hazırladığımız sebzelerimizi hem de balığımızı yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde ikisini birlikte fırına gönderiyoruz. Evet, balığımız fırından çıktı. yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk dakika kadar pişmeye bıraktık. Hemen şimdi müsaadenizle öncesinde sebzeleri açmak istiyorum. Sebzeler sadece balığa hazırladığımız sosla birlikte çok güzel piştiler. Bakın patatesler yumuşacık, havuçlar da öyle tam ayarında. Görüntü muhteşem, kokuyu size anlatamam, tarif edemem, o kadar güzel. Ve şimdi balığımızı da açıyoruz. Of, o kadar güzel bir koku geliyor ki. Balığımız çok güzel pişmiş. Hemen şöyle üzerindeki limonlarını alıyorum. Defne yaprakları müthiş bir koku bırakmış balığa. E şimdi hemen burada tepsimizden kaldırmadan şöyle balığımızın tadına bakalım. Güzel mi? Bakalım lezzeti de kokusu kadar güzel mi? Müsaadenizle şöyle kocaman bir parçayla balığımızın tadına bakalım. Muhteşem. Kesinlikle muhteşem. Balık çok güzel pişmiş. Hazırladığımız sos çok çok güzel bir lezzet vermiş. Hemen garnitürlerinden de şöyle birkaç tane alalım.
Şahane. Tek kelimeyle muhteşem. Tek Efendim, kelimeyle. Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.